Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Ee, evet. Şu an ilk videomda döner efsanesi oynamak istiyorum. Ee, diyor ki hangi şey olacaksın? Hangi iş? Türkçe.
Türkçe konuşalım.
Tamam. Türkçe zaten. Türküz kardeş. Ee, patates adam. O müziği de var. Oo, neyse gire basalım. Şu an mobilden oynuyorum. Mobilden daha kolay. Evet, diyor ki başla güne. Biraz yanlış yazmış. Yani güne başla olacaktı o. Hadi bir başlayalım. Dükkan da varmış da.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Nasıl?
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Niye?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
İzin ver.
İyi eğlenceler.
Sağ ol. Ne yapacağım şimdi? Bir döner sandviç yap. Nasıl yapacağım? Patates var. Patates. Ne yapacağım bunu? Tıs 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 tıs. Lavaş. Lavaşa basınca ne oluyor? Ha, attım.
Sorun değil.
Oy dayı. Paket. Bu ne? Ha, bir eşya koydu da anlamadım. Döner. Oy bıçak, tövbe tövbe. Ne yapacağım ben bununla? Şok şok. Ha böyle. Yeter herhalde. Ama üstüne tıklıyorum. Yeter. He. Ha, koymuşum oraya, tamam. Turşu, bu turşu mu? Evet, turşu herhalde. Bu ne? Mayonez. Mayonez. Patates. Yeşil bir şey doluyor üstünde. Bas, ha, basılı tutacağız. E ne yapacağım? Ha, on dokuz, sekiz. Ha, kızaracak sonra şuraya gelecek herhalde. Hem bakalım. üç, iki, bir, sıfır. Ha, ben koyacağım, tamam. Ha, şimdi ne yapacağım? E. Ha, tamam böyle. Ne yapacağım? Ha, bu. Şöyle. Ha, tamam, güzelmiş. Ay, bir tane abi geliyor. Hayırdır Arap? Ne yapacağım ben bunu, sana mı vereceğim? Ha. Ha, yüzde yüz diyor. Paralar alınıyor mu? Ha, oluyor. Yippi, altı liram var. Ha, bunu hep böyle yapacağım. Tamam, iyiymiş. Aa, yemek yemekler bitti.
Patates niye doğruyorum ki?
Emrinizdeyim.
Ha. Bunlar ne kadar koyabiliyoruz ki sanki? Ha, bitti. Bitince ses çıkıyor. Birazcık da bundan koyalım. Ha, şunu alalım. Ha, yeter bir durun. Ne koyacağım? Ne eksik? Ha tamam, alıştım ben. Ay. Keşke tıklayınca olsa ya. Ha tamam, ben alıştım. Böyle böyle. Sallamalık basayım böyle. Onu böyle. Alayım. Hangisine vereyim? Sana mı sana mı? Sana mı sana mı? Buna vereyim. Başka? Ha. Tamam, ben hep böyle yapayım. Aa, dur paraları alayım. Heh. Heh, patates. Dur hepsini biriktireyim önce. En son vereceğim. Bekleyin. Day dayıma önce vereyim. Dayı al sen şunu. Sen de al. Heh, şimdi biriktirmeye çalışacağım. Böyle. Ha, döner bitti, bekle. Ay, ay bir parmakla başka bir şey, bir parmakla başka bir şey yapabiliyormuşuz. Sol üstte saniye var. Saniye bitince ne oluyor? Dur bir tane daha yetiştirebilir miyim? Ha, yetişti. Para para. Ha, kırk dört oldu. Birazcık kaldı ama. Ne diyor? Toplam kazanç kırk dört. Bugün kazanç kırk dört. Bugünkü müşteriler yedi. Hı. Bu ne? yirmi iki. Bize yirmi iki tane para verdi. Tamam, iyi. Evet. Şimdi dükkan neymiş bir bakalım. Burada ne yapacağız? Bunların alamıyoruz mu? iki yüz lira. Ha? Adam konuşuyor. Hayırdır birader? Kim kime konuşuyor? Tamam, şu an hiçbir şeye paramız yetmiyor herhalde. Yine güne başlayalım. Bu sefer alış, alıştım artık. O ilk yapışımda. Heh dayı. Senden azıcık koyalım şöyle. Dur seri basacağım. Zaten ses çıkıyor bitince. Bir parmağımla patates yapacağım. Bir parmağımla döner keseceğim. Oluyor. Vız vız vız. Çok güzel kesiliyor ya. Heh, bitmiş patates. yedi, altı, beş, dört, üç, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi birazcık döner yapalım. Hı, turşu da koyduk. Biraz daha yapalım. Bek siz birazcık bekleyeceksiniz. Kaç kişi yer alıyor ki sanki burada? Üç herhalde.
Hı, dördüncüsü de geliyor. Şöyle. Aa, daha gitmiyor. Ya illa bunları vereceğim. Ben de şuraya kadar biriktiriyorum. Oo, güzel oynuyorum ya. Benden iyisi yok. Şöyle. Heh. Ha, patates bitti. Hı, şöyle. Heh, hepsini kestik. Şimdi kaç saniye? on beş saniye bekletiyor. Ay, daha istemiyor mu? Bunlar hep böyle olursa basitmiş oyun. İyi. Dayı sen uyuma uyuma. Birazcık çalış. Ha, sana bu mu vereceğim? Ha, ha. Birazcık yoğurt, mayonez neyse artık o. Şöyle döner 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 döner. Ha, döner gücü. Yeter bu kadar. Ah, senin olsun. Sen ne istiyorsun? Bir döner. Ne isteyecektin ki zaten? Bir sürü dönerim var. Gelin gelin döner. Döner üç lira. Ay, üç lira az oluyor. Döner beş lira. on lira. on beş lira. Serbest piyasa. Ah, senin olsun. George. Bu ne ne? Zenci. Heh, o iki tane istiyor. Kime götüreceğim diğerini? Patates bitti ya. Ah, iki, iki tanesi geliyor. Abi bile sen. Ha, paralar paralar. Paraları unuttum. Oh, sese bak. Çok güzel. Heh, bitti, sana yetişmeyecek dayı. Kaç lira kazanmışız? Gün bitti. Onu anladık. Ha, bugün öncekinden fazla müşteri yapmışız. Toplam kazanç yüz kırk üç. Bugün kazanç yetmiş yedi. Oh, iyiymiş. Ah, oradaki be- beleş parayı unuttum. Hmm, şimdi dükkana girelim, bir şey alabiliyor muyuz? Hadi bakayım, dükkana girdik. Ya hala bir şey alamıyoruz. Şu meyve suyu alsam mı ya? Bu ne? iki yüz lira. Patatesleri daha hızlı kesebileceğini öğretebilirim. Tamam, öğret, bunu alırız. Hadi bakayım. Şimdi ne yapsak? Yani başla güne başka bir şey yapamayız ki. Şimdi dayı bana yardım et biraz. Ben niye tıklıyorsam sen koysana. Ben sana diyeyim sen koy. Allah Allah. Patates. Patates. Az dur birazcık da döner keseyim. Bir de videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk videom zaten. Çoğu kişi izlemeyecek zaten ilk videom olduğu için fazla öne çıkmaz.
Hadi patatesi de koyduk. O artık ikili istemeye başladınız ha. Şundan koyalım. Koy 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 koy. Ay, yer kalmadı. Bir de bir tane döner eksik koyduk herhalde. Evet. Güzel. Ha bu sana, bu sana, bu sana. Oo güzel oynadım. Ah bu sana. Mesela paraları en son alacağım. Daha hem şey oluyor. Çok daha çok sesi güzel oluyor. Ah patates. Patates patates. Ah. Ah. Heh, tamam al şunu. Bir tane döner sana nasıl yetiyorsa. Heh, sen ne istemiştin bunu mu? Döner. Ay şey turşu biber ne? Mayonez. Ah şunlarını da keselim. Patates oluyor zaten. Heh. Heh, koy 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 koy. Heh, şimdi sar. Koy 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 koy. Koy sar. Koy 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 sar. Koy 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 bekle. Birazcık şöyle şöyle şöyle. Keşke onu parmağımızla götürmeseydik ya. Ben anlaştık, bekle. Sana basmadım ben. Kılıca bas. Kılıç diyorum. Döner bıçağı. Al abim. Bugün otuz müşteri yapacağım ya. Bir de elli yüz müşteri yapan var mıdır acaba ya? Başkalarından. Sen bir döner mi istiyorsun? Hah. Senin olsun. Birazcık da patates keselim. Aa dur birazcık döner yapalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aa zaman, saman bitiyor diyorum. Zaman bitiyor. Oh paraları alayım. iki yüz otuz dört lira mı oldu? Ah be. Dayı, dayı da hala uyuyor ya. Ha iki yüz lira yaptık. Aa on iki müşteri. Bugün doksan bir lira kazanmışız. Girelim bakayım dükkana. Şimdi ee, iki yüz liraya bunu mu alsak bunu mu? Ama gelişmemiz gerek diyor. Doğru söylüyor. O yüzden ben bunu alacağım. iki bin dört yüz oldu. Bu ne? Ha tamam anladım anladım. Şimdi ne yapacağım? Gün dört diyor. Bunlar ne adamlar?
Para çalıyor.
Burası parçalı yapısı ama ceza son, sonuna yaklaşıyor. He. on yedi gün kaldı bu. Bu on bir dolancı bir süredir bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Vay canına. Tamam buradan da bir şey alamıyoruz.
Evet, evet, şimdi ne yapsak? Ben şimdi birazcık kasıp geliyorum. Ee, bekleyin. Şu an param otuz dört, şimdi onu üç yüz yapacağım. Evet, şu an e, üç yüz yapamasam da iki yüz yirmi üç lira yaptım. Evet, şimdi geliyorum. Ne yapsak? Dükkana girelim. Dükkandan bir şeyler alalım. Evet, dükkana girdik. Şimdi bunu alıyorum. Bu ne? Kalp, e, bir el kalbi tutuyor. Bu ne? Ha, tamam, bu şey. Yani diyor ki en sevdiğin YouTuber'dan döner sensin denemesini işte senin desteğine bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Evet, iki tane eşya aldım. Ee, şimdi oyun güzeldi. Bu ilk videomdu. Ve şu an bi- bitiriyorum. Sonra bir sonraki bölümünde hangi eşyaları alalım söyleyin. Mesela ben fazla bilmiyorum. Siz belki biliyordursunuz. Yorumlara yazıp söyleyebilirsiniz. Hangisini alayım, biriktirip alayım veya öyle yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.